Beyşehir.
Ha yoğurda batırın yiyin bak. Daha yeni direkt gölden çıkıp gelin.
Şimdi bunu salamura yapmaya lakerda diyorlar, biz salamura diyoruz.
He. O.
Evet abi.
Bizden mi çıkma, onlardan mı gelme bu salamura işi?
Bu Rumlardan kalma abi Rum.
Rumlardan kalma kardeşim.
Rumlardan gelme.
Beyşehir tarafında bu balığı kuruturlar.
Gördün mü balığı?
Tamam.
Kuruturlar.
Şimdi bunu ipe asarlar.
Hı.
Tamam mı abi?
Hı.
Kuruturlar.
Ben de kötü balık olmasın. Çünkü devamlı gelirim ben bu Ben artık gelirim ya ben de devamlı.
Sonra o balığı pişirirler, yerler. Ama bu pişirilmez bu balık.
Aynı pastırma
He.
Şimdi kuracağım bunu.
usulü.
Pastırma usulü bir 6 ay tuzun içinde durur.
Coşturdun ortalığı.
Hı.
6 aydan sonra derisi zaten asıldığında gelir.
Vallahi ama balığa boş.
Temizlenir, yenir. Çiğ yenir bu balık. Bir gün sirkede bekletmen lazım. Bu aşırı tuzlu olur.
Hı.
Tuzdan yiyemezsin normalde.
Yani ayıtlandıktan sonra sirkede bir gün sabahleyin ayıtlayacaksın.
Hı.
Sirkeye yatıracaksın. İkindinde çıkarttıktan sonra tekrar zeytinyağı ve limonu basacaksın.
Onu
Ondan sonra yiyeceksin afiyetle.
Yiyeceğim. Geçen yıldan yapılmışınız var mı?
var.
Tatiyip vuracak.
Tamam abi.
Tuzu getir oğlum.
Yusuf abi şey fırtına bile. Bak.
İyi bay bay.
Bu mu hacı?
Bu
Like turşu. Like turşu.
Türk kültüründe de vardır bu. Tamam mı?
Nerede?
Yani Orta Asya'dan gelen Türklerin kültüründe de vardır.
Hmm.
Yani önceden dolap yoktu vesaire yoktu. Tuzlama Orta Asya'dan gelen Türklerin kültüründe de vardır yani.
Kültüründe de var. Bu balığın dışındaki balık olmaz mı bu işe?
Abi göl balığı idealdir. Sebebi de çok dayanıklı olmasından dolayı.
Şu 6 kilo. 6.
Bunun yerine mesela sazan olur mu?
Hı hı.
Sazan mükemmel olur.
Abi işte çek sat.
Hadi ya.
Göl, o da göl balığı ya abi.
He.
Yani göl balığı biraz daha sert olur ya deniz balığına göre. Dayanması daha farklı olur.
He. He.
O
He.
Tatlı su
yüzden dolayı.
Abim
balıkların hepsi olur diyorsun.
Olur olur.
alabalık olur, şey olur o zaman.
Ha en şey de neydi abi biraz önce dedim? Çingene palamut.
Tamam abi, şunu ben bir...
Bizim orada çingene palamuttan yaparlar da ondan dedim.
Aynen abi.
O da Rum kültürü yani.
Çok abi çok pahalı da satıyor.
O da Rum.
Aynen aynen.
Bu bizim Sille'de daha çok yapılıyormuş. Onlara da Rumlar tarafından, hani
Aleykümselam ciğerim.
Abi.
orada yaşayan Rumlar tarafından öğretilmiş.
Numara 6 kilo orası söyleyecek.
Tamam mı abi? Tamam.
Biri üstünde.
Aleykümselam ciğerim. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Vallahi şurada ayaküstü bir sürü bir şey öğrendik. Abi şeyde turşu kabın da senin şey Uğur abi, sana mı kurarlar?
Aynen.
Eskiden hiç örnek yok değil mi? Bir yapılmışını bitmişini bir görsek.
Var var atacağım, onlardan vereceğim.
Abi çarşamba günü gelecek mi?
İnşallah gelirim.
Çarşamba günü gelirsen getireyim.
Yani bunu ben YouTube'a yükleyeceğim. En azından sonuna deriz ki hazır olduğu zaman böyle olacak deriz.
Hepsini atacağım. Bizim yediğimizler falan hepsi var. Hepsini atarım ben sana.
Tamam.
Elimde mevcut yok.
Varsa kısa bir video da olabilir.
Var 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 hepsi var.
Şey mi abi, bu dönemde yapılıyor.
Yok normalde 12.
Yok abi bu şöyle Kasım
ayda yapılır abi aslında.
Ya.
Aralık gibi yapılır bu. Niye?
He.
O zamanlar havyar çok olur karnında.
Soğuk.
Onu havyarını yemek için yaşıyor bu.
Ha.
Havyarını yemek için o dönemde makbuldür. Şimdi bunda çok havyar olmaz büyük ihtimal değil mi?
Yok attı.
Havyarı attı şu anda.
Ama
Havyarsız bu.
Ha.
6 aydır 7 aydır Ahmet Ağa yeni getirebildi.
Yok.
Bulamadı yani.
Yapma ya.
Tabii.
Vallahi bulamadım.
Şu şeyden Beyşehir'den mi getiriyorsun abi?
Yok bu eridirin abi.
Yok.
Eğirdir'den.
Eridir abi.
Normal yani bunu bekledik. Ondan yoksa şimdi
Bak abi
Yapma ya.
yerdik yani.
balığa bak yani gördün mü?
Abi. Eğirdir'de abi kerevizle toplanıyor değil mi? Şu anda var mı şu anda?
He, zaten yoksa ona girseler bunu getiremezler. Yapmazlar bu işi. Şimdi o işe girmedikleri için yapıyorlar bunu yani.
He. Kerevizde mi çıkmıyor şu anda?
Çıkarı şu anda çıkmıyor. Herhalde ay başına onlar ona başlayacakmış.
He.
Ömer abi araya yatırıyor mu şöyle?
Ne ya?
Ahmet abi.
Yo, onu Ahmet abi ayarlayacak.
Kasım Aralık'ta normalde yapılıyor.
Şunu da aç.
İçinde hayvarı olduğu için. Ama gölden Eğirdir Gölü'nden balık çıkmadığı için şu anda
Ya kiloyu bir sorma bir bak valla balık.
Yemin ediyorum yemeğe doyamayacaksınız.
Haziran'dayız. Normalde Kasım Aralık aylarında hazırlanması gereken balık Haziran'da hazırlanıyor. Aman abi. Kiremitleri
Onlar içine koyacağım.
En son şeysinde bassın diye.
Abi üstüne basacağız, suyu şey çıkacak ya.
ha.
Bir de renk de verir kiremit ona.
Kızardır yani abi.
Hmm.
Çoğu da şimdi sultaslar mesela yeni kuruyor. Niye diyor? Çok güzel kızarır diyor yazın kurulan balık diyorlar.
En son söyledim doğru.
O gramofon avrat çekildiği zaman bizzat Türkan Şoray sizden balık kur mu dedi, kurulmuşu varsa getir gel mi
Yarın bir daha şey yap.
İstedi.
dedi.
Ben de merak ettim, sordum.
He.
Ne yapacaksınız diye. Gece yiyeceklerini söylediler. Biliyorlar yani.
He.
Ve İstanbul'da hala da İzmir'de meyhane kültüründe lakerda vardır.
Hmm. Abimizden onu da öğrenmiş olduk. Türkan Şoray <laughs> biliyormuş yani.
Gördün mü?
Evet. Peki abi sen bizzat kendin mi tutuyorsun abi bu gölde?
Başka olmaz abi. Ben kendim de avcıyım. Her malzemem var.
Oo, oo.
<laughs> Gireceğimiz tutacağımız bir yer varsa söyle abi.
<laughs> Eğridir işte abi.
Abi kurma balık.
Temizlenmez abi.
Ha bu, bunu şeyi bu abi.
Çek elini bırak.
Yarın saat 3'ten sonra inşallah
Şunu da
Gördüğünüz gibi balık temizlenmeden yani ayıklanmadan bu işlem uygulanıyor.
sağda buradayım. Bir haber çekim yapırsın abi. Yarın ayarla.
bak abi ıstakozlar çıktı gördün mü?
Ahmet ağa.
Aha, kerevit.
Ha o.
<laughs>
Ahmet ağa. 3 kilo daha ayarla.
Gövce buna.
Devamı var mı?
Var abi var.
30 lira. Çift tane 30 lira ama ondan sonra pahalanır abi.
Bu Eğridir Barı'nda kerevit videosu çekmiştik.
Bugün çift tane öyle bir denedik yani.
O kerevitler daha büyümemiş, küçük.
Ya.
Kerevit videomuzu açıklama kısmındaki linkten izleyebilirsiniz.
Olunca da haber ver abi.
Evet.
O zaman.
Şimdi üzerine kiremitini de hem renk olsun hem baskı yapsın diye koydu abimiz.
Seven mi? Var olmuş evde.
Sonra abi bu diyelim ki hazır oldu. Sirke meselesini bir daha hazırla abi. Yemeden önce.
Abi şimdi bunu çıkarırız, yıkarız güzelce suda. Şu kısımları falan yıkanır. Ondan sonra şuradan başlarız derisini soymaya. Derisi komple çıkar bunun. Karnını alırsın. Sonra eti kemiğinden ayırırsın. Kılçıklardan ayırır.
Şimdi bu balık ne balığıydı abi isim?
Bu kızıl kanat.
Kızıl kanat.
Geçen seneden kurduğumuz balık.
Geçen seneden kurulan balık şimdi yemeğe hazır.
Şimdi hazırlıklarını yapalım inşallah. Soyalım. Aleykümselam hacım.
Bu şimdi kurulduğu kaptan çıktı.
Evet, yıkadık.
Suda yıkadın.
Evet abi.
Sirkede bekletildi.
Bekleteceğiz daha.
Ha, daha sirkede bekletilecek.
Oo, derisi böyle. İşte o kurulan balıklar. Şimdi 6 ay beklemiş hali, tuz bunu pişirmiş.
Evet abi.
Salamura olmuş. Gördüğünüz gibi böyle muz soyar gibi soyuldu.
İçine alıyoruz abi. Havyar çıkarsa onu ayrıyeten göstereyim.
İçi de bu şekilde çıkartılıyor ve
Şöyle koyalım. En son ayıklama kısmında size onu göstereceğim inşallah.
söylediğim gibi yani hem balık saklama yöntemi hem de bir lezzet tercihi.
Evet.
6 ay durduktan sonra balık, geçen yılın balığı tuzda pişmiş, salamura olmuş bir şekilde.
Evet.
Derisi de nedir? Tulum çıkartır gibi çıkıyor.
Biz ayıklıyoruz işte derisini bu şekilde.
Oo. Tekrar içi de çıkartılıyor balığın.
Abi havyar şu.
Oo. Balığın havyarı da çıktı.
Şu şekilde ayıklıyoruz bunu.
Oo, havyar genelde işte Kasım, Aralık, Ocak gibi kurulma sebebi de bu havyar için.
Havyar da bu. Aynen abi. Bu ayrıyeten yeniliyor.
Havyar, o bu işte sürpriz yumurta gibi bir şey oldu. Güzel oldu. Balık havyarlı olsun diye genelde o tarihlerde kuruluyor. Yıl boyu yeniliyor ama değil mi abi? Yani yaz kış yıl boyu yeniliyor.
Tabi abi.
Anladığım kadarıyla abi böyle örnek veriyorum. Sazanı kurduğun zaman böyle 5 kiloluk sazanı, 3 kiloluk sazanı koyayım da şeyin içine, bidonun içine.
Yok abi, onu şöyle söyleyeyim. Onu parçalıyoruz. Böyle el kadar el kadar parçalıyoruz. Çünkü tüm koyarsak tuzunu almaz içine, bozulur o zaman.
Küçüğü makbul. Küçük balıklar bak tuzla resmen pişmiş. Tekrar ediyorum, hani balık kurmak, balık turşusu falan. Balık kuruyoruz deyince abi ben balık turşusu gibi söylüyorum.
Algılanır değil mi abi?
Ama bunun asıl adı, Sille'deki adı, orijinal adı
Balık kurması.
balık kurması. Rumlardan gelen ismiyle, Yumran'ın söylediği isimleriyle de gavinna.
Kavinde. Kılçıklarını ayıklıyoruz.
Tamam. Şimdi derisini soyduktan sonra kılçıklarını.
Şu şekilde küçük küçük parçalara ayırıyoruz abi.
Bunu bu şekilde çok, bu şekilde yiyen de çok. Bunu Sirke
Sirkeden sonra yiyen de var.
Ben yiyivereyim bir tane.
yani
Tadına bakar mısınız?
Tamam abi, hemen bir bak. Aylin.
Yemin ediyorum yemeğe doyamazsınız bak.
Try.
Ha biraz tuzlu olur yani şey olarak da.
Aylin, bunların da balık kültürü çok yaygın ya.
Biraz tuzludur.
Salty hem or. After aslında sirkeden sonra mı yenmesi lazım?
Sirkeden sonra daha güzel olur bu.
Sirke yağ, zeytinyağına limona yatırdı mı daha nefis olur yani.
Try how? <laughs> Tamamdır. Eline koluna sağlık. Afiyet olsun.
Ondan sonra yanına bir baş soğanı kırarsın.
Aynen.
Anlatıyorum da benim ağzım sulandı vallahi. Siz alışık değilsiniz ama. <laughs>